Günaydın. E, Duygu'ya teşekkür ediyoruz. Bugün bize ayrılan bölümde doğum kontrol yöntemlerini konuşacağız. E, sevgili seyircilerimiz ve konuğumuzdan bu konuyla ilgili bilgiler alacağız. Neden mi? Çünkü e, okullarda karne heyecanı, karne coşkusu yaşanıyor ama Türkiye'nin bu konuyla ilgili karnesi pek de güzel değil, kırıklarla dolu gibi geliyor bize. Ee, üstelik bunu biz söylemiyoruz, uzmanlar söylüyor, araştırmalar söylüyor, istatistikler söylüyor. Bu nedenle e, gerçekten bir şeyler yapmak ve konuya dikkat çekmek belki de gerekiyor. Bizimki gibi bir ülkede. E, eyvah kazara oldu istenmeyen gebeliklerle ilgili olarak söylüyorum. Şimdi ne yapacağız diyerek kaygı duymak yerine yapılacak olanları anlamak, dinlemek ve bilmek, bu konuda bilinçlenmek her şeyin ötesinde büyük önem taşıyor. Peki bugünkü konuğum kim? Hemen sizlere tanıştırmak istiyorum kendisini. Bugün Acıbadem Kadıköy Hastanesi Kadın Hastalıkları Doğum ve Perinatoloji Uzmanı Doçent Doktor Melih Atahan Güven bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi biraz önce de söylediğim gibi e, korunmasız cinsel ilişki ve istenmeyen gebelikler konusunda galiba çok iyi bir karneye sahip değiliz ama hani yapılan şeylerle bunun geliştirilmesi mümkün mü? İyi sonuçlar almaya başladık mı? İstatistikler ne diyor? Biraz bilgi alalım sizden.
Tabii öncelikle iyi günler diliyorum herkese. Ee, tabii ki her anne adayı olmak isteyen bayanın isteği istemli bir şekilde isteyerek hamile kalmaktır. Ee, bu kapsamda anne adayları veya baba adayları e, koruma yöntemlerine gidebilmektedir.
Evet.
Bunu niye ikiye ayırıyoruz? Çünkü e, erkeğin koruma yöntemleri arasında saydığımız genelde halk arasında bilinen prezervatif, kondom korunma veya işte sperm yollarının bağlanması gibi yöntemler vardır. Tabii spermle bağlanma yöntemleri genelde ülkemizde pek erkekler arasında tercih yöntemi değildir. Sıklıkla prezervatif kullanmaktadır. Anne adaylarına gelince diğer bayanlara bunların kullanma seçenekleri arasında sıklıkla değerlendirilen bir halk arasında bilinen doğum kontrol hapı ki bu ağızla alınan yöntemler arasında ilaç sınıfında yer almaktadır. Bunun dışında enjectable dediğimiz e, cilt altına iğne uygulaması ki bunlar aylık veya üç aylık şeklinde uygulamalar şeklinde olabilir. Bir de diğer yöntem de e, rahim içi araç uygulaması. Bu rahim içi araç uygulaması halk arasında bilinen R I A veya spiral uygulamasıdır.
Spiral.
Bunlar da bu spiraller de ilaç içeren, içermeyen olarak e, çeşitli formlara ayrılabilmektedir. Bunların tabii değişken oranlarda koruyuculuk oranları vardır.
Evet, peki Türk insanı cinsellikte korunma deyince e, öncelikli olarak neyi anlıyor, neyi doğru görüyor?
Ee, aslında halk arasında e, doğruyu söylemek gerekirse bu konuda yeterli bir bilinçlenme yok.
Hı hı.
E, çoğu zaman e, bayanların kendi arasında e, konuştukları veya etraftan duydukları e, bilin, yanlış bazı e, bilgilendirmeler var. Bunlara dayanarak uygulama yapıyorlar. En çok gördüğümüz e, işte geriye çekme yöntemi veya gün sayma yöntemi. Tabii aslında bunlar gerçekte bir doğum kontrolü saymak mümkün değil. E, ama ilaç kullanımında da halk arasında bir korkma var. Halbuki tabii ki korkulacak düzeyde bir olay olmamakla beraber dediğim gibi e, Yanlış bilinen bazı bilgilendirmelerden dolayı böyle bir gündem olmakta. Bu tür uygulamanın kullanımı bir düşük olarak görüyoruz.
Evet, peki e, bu konuda kadınlarımız ve erkeklerimiz yeterince e, bilgi sahibi değiller, bu ortada. Mesela birinci derece sağlık kuruluşlarından gerekli bilgileri alıyorlar mı? Bu anlamda bir bilinçlenme e, söz konusu mu? Yoksa gerçekten bu sorunlar e, aynı şekilde ilerleyen tarihlerde de devam edecek mi? Farkındalık yaratmak çok önemli sevgili seyirciler.
Birinci derece sağlık kuruluşları, sağlık ocaklarına dair bugün Sağlık Bakanlığı e, rahim içi araç e, uygulamalarını e, ve bununla ilgili aplikasyon yapacak doktorları ve e, gerekli e, aletleri, donanımları sağlamış durumda. Yani e, bir bayan gidip ben korunmak istiyorum, çocuk sahibi olmak istemiyorum dediği anda sağlık kurumundan kendisine doğum kontrol hapı seçeneği veya e,
Şu mikrofonu ben size uzatayım. Galiba sesle ilgili bir sorun var. Arkadaşlarım bana işaret ettiler. Elinizi alıp öyle devam edebilirseniz hocam sevinirim.
tabii ki.
Buyurun.
Yani bugün bir e, bayan e, bir sağlık ocağına gittiğinde, primer sağlık ocağı, birinci derece sağlık kuruluşuna, burada e, doğum kontrol yöntemlerinden oral kontraseptif doğum kontrol hapı seçeneği veya rahim içi araç uygulamasını buralarda ücretsiz olarak tedarik edebilirler.
Hı hı.
Bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın gerekli uygulaması ve desteği mevcuttur. Ee, anne adayının e, ya da anne adayı olmak istemeyenin bayanı gidip e, sadece ben e, korunmak istiyorum, e, çocuk sahibi olmayı şu etapta düşünmüyorum demesi yeterlidir. Hekim buna göre e, bayan için gerekli olan seçeneği kendisine sunacaktır. Çünkü her form e, her bayan için e, uygulanabilir olmayabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla mutlaka bunun bir doktor kontrolünde seçilmesi ve uygulanması gereklidir.
Peki bunu neye göre yapıyoruz e, hocam? Yani bir e, hastanın doğum kontrol hapı, hapı mı kullanması gerektiği, spiral mi taktırması gerektiği, yani bu konuda e, hastanın e, özellikle istekleri mi ön plana alınıyor, yoksa e, hekim hasta ilişkisi içerisinde karşılıklı bir yönlendirme mi söz konusu?
Evet, aslında sorunuz çok önemli. Bu tabii ki hastanın tercihi önemli. Niye? Biz buna compliance, yani hastanın uyumu diyoruz.
Evet.
Hastanın uyumlu olması çok önemli ama bazı tıbbi gerçekler de var. Örneğin hasta e, bir vasküler damar hastalığı varsa, kan pıhtılaşma bozukluğu var ise, e, dolayısıyla e, başka bu doğum kontrol ile etkileşebilecek bir e, kronik bir hastalığı ihtiva ediyorsa ki doktor tarafından bulunsun, örneğin çok sigara içiyorsa, bu gibi durumlarda biz anne e, bayana e, bu doğum kontrol hapını kullanmasını tavsiye etmiyoruz.
Evet.
Ee, diğer bir seçenek ise rahim içi araçlar. Rahim içi araç genelde aslında halk arasında ve doktor arasında en çok tercih edilen form olmakla beraber en çok uygulanabilir alanı çok doğum yapmış bayanlarda uygulanabiliyor. Ee, neden hiç doğum yapmamış bayanları tercih etmiyoruz? Çünkü e, rahim içi araç uygulanan bayanlarda rahim içi araç uygulanmayan bayanlara göre P I dediğimiz pelvik inflamatuar hastalık, yani genital organlarda enfeksiyon olma riski beş kat daha fazla görülüyor.
Evet.
Bunun sonucu rahim içi ve tüplerde iltihap olup e, daha sonra ilerleyen e, dönemlerde çocuk sahibi olabilebilir veya tüplerindeki iltihaba bağlı olarak dış gebelik geçirebilir. Bu oran arttığı için biz hiç gebe kalmamış, çocuk sahibi olmamış e, adaylarda e, doğum kontrol hapını daha çok tercih ediyoruz.
Hı hı.
Spiral uygulamasını pek tercih etmiyoruz.
Peki e, klinik çalışmalar ve yapılan araştırmalar neyi gösteriyor? Yani e, genellikle en çok hangi e, yöntemi tercih ediyoruz?
En çok tercih tabii ülkeden ülkeye değişmekle beraber e, biraz önce ifade etmeye çalıştığım gibi doğum kontrol hapı. E, uygulaması kolaydır ama e, tabii ki belirli şartlar içermektedir. Nedir bunlar? E, zamanlama olarak işte ilacın atlanmaması lazım.
Evet.
Belli saatlerde düzenli olarak alınması lazım ve e, bayanın mutlaka bir kronik hastalık ve belirlenen kontraindikasyonu, yani almayı önleyici durumları içermemesi lazım. Bunlar olduğu takdirde birinci tercihimiz doğum kontrol haplarıdır ki doğum kontrol hapı kullanmanın faydaları da vardır. Ne olabilir bunlar? İşte bunu kullanan bayanın bir kere adetleri düzenli olur. Adet sancıları daha az olur. Adetleri çoksa bir miktar azalır ve en önemlisi rahim kanseri ve yumurtalık kanserinden önler. E, dolayısıyla bu birinci tercihimiz olarak karşımıza çıkıyor. Hele hele çocuk sahibi olmamış bayanlarda.
Evet, ee, bazen yine doğum kontrol haplarından kaynaklandığı söylenen bir takım hani bazı farklı yan etkiler de olabiliyor aslında, hani her ilaçta olabileceği e, gibi. Onlardan da kısacık söz edelim mi? Çok az da olsa görülme sıklığı neler olabilir?
Tabii bu sonuçta hiçbir ilaç e, masum değil. Her ilacın bir yan etkisi vardır. Doğum kontrol haplarının en çok görülen yan etkisi ilacın muhteviyatına göre, içerdiği e, hormona göre genelde bulantı e, ve baş ağrısı gibi e, durumlardır.
Hı hı.
Tabii pıhtılaşma bozuklukları da yaratabilir ama eğer sizin böyle bir önceden var olmuş bir hastalığınız yoksa normal bir insanda herhangi bir e, patolojiye, yani bir problemi yol açmaz. E, spirallerin en çok e, yan etkisi geri dönüşte hastadan bize e, ara kanamaların sık olması, kanamaların bir miktar daha uzamış olması. Bunlar da çok görülen şikayetler olarak karşımıza çıkıyor.
Anlıyorum. Peki e, saydığınız yöntemlerin koruyuculuk oranları ile ilgili bir şeyler söylemek gerekirse eğer doğum kontrol haplarının, e, prezervatifle korunmanın, spiralin ve buna benzer yöntemlerin ne gibi oranlar çıkıyor karşımıza?
Aslında doğru uygulandırdığı takdirde bunların hepsinin koruyucu e, yüzdesi yaklaşık yüzde yüze yakındır.
Evet.
Biz doğum kontrol hapın e, bir kişi kullandığı gebe kalmama oranını Pearl indeksi olarak değerlendiriyoruz. Bunda yani anne olacak veya olmayacak kimse bayan kullandığı zaman e, bunu sürekli zamanında alıyorsa, e, ilacı düzenli kullanıyorsa neredeyse hani gebe kalma şansı sıfıra yakındır. Yüzde yüz olarak değerlendirebiliriz. Eğer spiral uygulanması doğru bir şekilde rahim içine yerleştirilmişse e, bunun da e, gebe kalma şansınız neredeyse e, yüzde yüze e, gebe kalma oranınız yüzde yüze yakındır. E, bir tabii ki diğer sorun da prezervatif. Eğer tabii prezervatif yırtılma olmazsa e, ve uygun ürün kullandıysanız e, dolayısıyla gebe kalma şansınız aslında sıfıra yakındır.
Peki e, diyelim ki korunmasız cinsel ilişkide bulunuldu veya kullanılan doğum kontrol yöntemi bir şekilde başarısız oldu. O zaman eyvah, Şimdi başka hiçbir çaremiz kalmadı. Yasal sınırlar içerisinde kürtaj veya isteyerek düşük yapma mı diyeceğiz, yoksa e, sevgili seyircilerimiz bizi kurtaracak başka bir yöntemin varlığı söz konusu mu?
Evet, aslında bu durumun şuna benziyor. Hani duvarlarda böyle acil durumlarda basmamız için bir cam içinde kırmızı düğme vardır.
Evet.
İşte o kırmızı düğmeye basma zamanı o zaman geliyor. Diyelim ki doğum kontrol hapı kullanıyorsunuz ve hap almayı unuttunuz ve riskli günlerde olduğunuzu düşünüyorsunuz. Yani yumurtlamanın olduğu günlerde gebe kalabileceğiniz en riskli günlerdeyiz olduğunuzu düşünüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bunun haricinde işte siperiniz var, siperiniz kaydı veya e, prezervatif kullanıyor eşiniz, prezervatif yırtıldı veya korunmasız bir ilişkiye girdiniz e, ve gebe kalacağınızı düşünüyorsunuz. Bu durumda eğer böyle bir ilişkiye sahip olduktan sonra ilk yetmiş iki saat içinde, ilk yetmiş iki saat içinde diyorum ama e, ilk yirmi dört saat içinde alınması çok daha etkilidir. E, ertesi gün hapı diye bilinen, yurt dışında morning after pill diye satılan bir haplar mevcuttur. Bu haplardan iki tane birden aldığınızda ilk sıklıkla tavsiyemiz ilk yirmi dört saat içinde yüzde doksan beş oluşacak gebeliği önlüyorsunuz.
Peki e, ertesi gün hapı e, diyerek kullanılıyor dediniz ve e, oluşacak gebeliği önlediğimizi söylediniz.
Evet. Evet.
E, üç gün e, kullanıldığını yine ifade ettiniz. Ama bu üç günü nasıl e, kullanıyoruz? Yani üç gün boyunca oral yoldan mı alıyoruz?
Yanlış anlaşılma olmasın. üç gün kullanıyor demek istemedim. İlk üç gün için, ilk üç gün içinde kullanılması gerekir.
Ha, evet.
Yani diyelim ki
Peki üçüncü gün birinci güne oranla biraz daha hani başarı şansının düştüğünü söylemek mümkün mü?
efikasitesi biz etkinliği tabii ki düşüyor. İlk yirmi dört saat içinde alınırsa, yüz kişi kullanırsa bunu doksan beşinin gebeliğini engelliyor. beşini engellemiyor.
Evet.
Halbuki diğer e, ikinci kırk sekiz yirmi dört saat, yani toplam kırk sekiz saat dilimi içinde kullanırsanız yüzde seksen beşe düşüyor etkinliği.
Hı hı.
Diğer üçüncü güne sarkarsa, diğer yirmi dört saat üçüncü gün içinde son yirmi dört saatte kullanırsanız üçüncü günün, o zaman etkinliği yüzde altmışlara kadar düşürüyor. Yani bunu amaç e, mümkünse ilk yirmi dört saat içinde kullanmasını e, adaya tercih ediyoruz. İlk yirmi dört saat içinde ilişkiden sonra kullanırsa e, bu ilaç levonorgestrel dediğimiz bir progesteronik bir ajandır. E, bunu kullandığı zaman ilk yirmi dört saat içinde bunu yüz kişi kullandığını düşünün, doksan beşte hamile kalmıyor.
Evet.
Aslında bu ilacın çalışma mekanizması yumurtlamayı engellemesi üzerine. Dolayısıyla sperm gelse de yumurtlama olmadığı için döllenme olmuyor ve haliyle gebelik oluşmuyor.
Evet, e, peki bu konuda bilinçli miyiz? Kadınlarımız e, bu e, hapın, e, bu tür ilaçların farkındalar mı? E, bunlardan yararlanıyorlar mı? Yoksa biraz daha bilinçlendirmek ve farkındalık yaratmak gerekiyor mu size göre?
Ben inanıyorum ki aslında şu anda bizi dinleyen e, izleyicilerimiz aslında ilk defa duydum diyen büyük bir çoğunluğu oluşturmaktadır.
Öyle mi?
Evet, e, gelen popülasyondan, izlenimimizden, sorgulamamızdan ve geri gelen feedbacklerden, hastalardan dönüşlerde aldığımız izlenim budur. Yani bu Bu bilinirlik oranı maalesef e, benim kanım ve istatistikler göstermektedir ki yaklaşık yüzde otuzlar düzeyinde bilinirlik düzeyi. Ama tabii gün geçtikçe insanlar e, bunu öğrenmeye başlıyor. E, ertesi gün hapı diye e, sıklıkla halk arasında tabir edilmiş şekilde kullanım günden güne artmaktadır.
Evet, e, aslında bu bir düşük değil, gebeliğin oluşmadan önce önlenmesi anladığım kadarıyla. Belki buna da e, hocam dikkat çekmek gerekiyor ve uzun süre bir doğum kontrol yöntemi olarak e, belki kullanılmaması, düşünülmemesi gerekiyor, öyle midir?
Kesinlikle, kesinlikle çok güzel bir noktaya temas ettiniz. Bu bir düşük yöntemi değildir. Temel ilacın etkileşimi, çalışma mekanizması tamamen gebeliği önlemeye yöneliktir. Bir düşük yapma yoktur. Yani gebe kaldıktan sonra bunu düşürmek amaçlı kullanamazsınız. Riskli günde olduğunuzu düşünüyor iseniz ve bu gebeliğin oluşmasını engellemek istiyorsanız kullanın.
Evet.
Sürekli tabii kullanılmaması lazım. Çünkü e, hormonal bir ilaç alıyorsunuz. Bu kan değerlerinizde bir hormonda çıkışa neden oluyor ve tekrar o tabii ki ilacı bıraktıktan sonra hormon tekrar düşüyor e, ve siz onu birkaç gün sonra bir daha böyle bir şey bir daha yaptığınızda tekrar yükseliyor.
Hı hı.
Bu e, düzenli bir adet siklusünüzü bozar, adet döngüsünü bozar ve sık sık kanamanız olmaya başlar.
Hı hı.
Dolayısıyla tavsiye edilmeyen bir durumdur. Dediğim gibi sadece acil durumlar için kullanmak gereklidir.
O acil durumları böyle bir hani satır başlarıyla bize söyleyecek olursanız neler dersiniz?
Yani diyelim ki doğum kontrol hapını unuttunuz, düzenli kullanıyorsunuz ve riskli günde olduğunu düşünüyorsunuz.
Hı hı.
E, korunmasız cinsel ilişkiye girdiniz e, veya prezervatif kullanıyor eşiniz, prezervatifte yırtılma oldu.
Evet.
E, bu gibi durumlarda e, dediğim gibi ertesi gün hapını ilk yirmi dört saat içinde tercihen kullanılmasını tavsiye ediyoruz. İki tablet içerir. Bunu aldığınız takdirde yüzde doksan beş olasılıkla ve güvenilirlikle gebe kalmayacaksınız demektir.
Peki tabii şimdi ekran başındaki e, seyircilerimiz gibi düşünmek lazım. Yani e, kullanamayacak gruplar var mı? İşte özel hastalığı, kronik hastalığı olanlar arasında e, ya da farklı gruplarda kimler kullanamaz diyebilirsiniz.
Aslında e, ilacın hiçbir ilaçla bir kötü etkileşimi yok. Yani güvenlik olarak herkes her yaş grubu kullanabilir. E, doğurganlık yaşları içinde tabii ki genelde biz bunu on sekiz ile kırk beş yaş arası grubu tarif ederiz.
Hı hı.
Herhangi bir e, sistemik hastalıkta, örneğin tansiyonla, şeker hastalığı ve bunların ilaçlarıyla kötü bir etkileşimi yoktur. Dolayısıyla herkes için güvenlikle kullanılabilir.
Evet, gerçekten bizde e, bakıldığı zaman doğum kontrol yöntemleriyle ilgili olarak aslında e, dünyada ne varsa ülkemizde de var e, diyebiliriz ve e, son derece iyi hekimlerce de uygulanıyor, bilgilendiriliyordu ama e, yine de e, hala gün sayma, geri çekme gibi e, metotları uygulayan, az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi çok sayıda insan var.
Evet.
Dolayısıyla bunların e, belki birer doğum kontrol yöntemi olmadığı, riskler içerdiği ve e, bunun yerine daha bilimsel olanların tercih edilmesi gerektiği e, sıklıkla ifade edilmeli, öyle değil mi hocam?
Çok doğru söylüyorsunuz. Aslında bahsettiğiniz geri çekme yöntemi veya gün sayma yöntemi bir doğum kontrol yöntemi olarak sayılmamaktadır.
Evet.
E, bilimsel gerçekler bunu söylemektir, e, söylemektedir. Ben bir kadın doğum uzmanı olarak e, karşıma bir anne adayı geldiğinde isteyerek gebe kaldığını sorunu, eğer istemeden gebe kaldıysa e, sıklıkla e, nasıl korunuyorsunuz dediğimde geri çekme yöntemini kullandığını ifade ediyorlar. Yani bu şunu gösteriyor. E, karşımıza kazara oluşan bir gebelik istenmeden oluşumlu ise E, bu sıklıkla geri çekme yöntemi kullanan aileler arasında karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Aslında dediğim gibi böyle bir yöntem yok. Dolayısıyla e, geri eğer aile e, çocuk arzu etmiyorsa, korumak istiyorsa biraz önce programın başında saydığımız yöntemlerden birini kullanabilir veya e, riskli günde olduğunu düşünüyorsa işte biraz önce bahsettik, ertesi gün hapı diye nitelenen acil durumlarda bu hapı kullanarak gebe kalmayı baştan engelleyebilir. E, saydığımız yöntemler gün sayma sağlıklı değildir. Çünkü e, genelde yumurtlama gününü biz on dört on beşinci gün sayarız ama adet döngüsü yaklaşık otuz günde olan bir bayan ve düzenli adet görenler içindir.
Hı hı.
E, kimisi otuz beş günde bir adet görer. Bunun yumurtlama gününü bilmek mümkün değildir. Dolayısıyla çok sağlıklı bir yöntem değildir.
Şimdi mesela yine bu ertesi gün hapına gelecek olursak biz e, gelişmeleri elbette ki seyircilerimize duyurmaktan, e, bu konuda bilgilendirmekten gayet mutlu oluyoruz ama ben hep böyle e, bunun işin olumlu tarafını söylerken bir de böyle hani olumsuzluklarına da değinelim. Yan etkileri de olabilir, onları da e, belirtelim ve bilgilendirelim istiyorum. Nelerdir e, bu yan etkiler?
Tabii her ilacın yan etkisi vardır. Olmayan ilaç yoktur. Bu istatistiksel olarak da bir değişken oranlarda vardır. Bu ilacın da tabii ki bir progesteron içeriği olduğu için birden aldığınızda e, ilk başta iki yirmi dört saatte alındığında bir hafif bir bulantı, baş ağrısı yapabilir. Ama en çok e, yan etkisi, beklenen etkisi aslında budur ki e, yüksek bir hormonal seviye yaratıyorsunuz almak ilacı. E, bunun sonucunda kan seviyesi yükseliyor progesteron vücudumuza, tekrar düşüyor. Bu anne adayında ya da e, bayanda işte e, artık hangi yol düşünüyorsa birkaç gün sonra geri çekilmeye bağlı olarak bir kanama olarak karşımıza çıkacaktır. Yani bu hapı alanlar e, bu hapı aldıktan birkaç gün sonra lekeleme, spotting dediğimiz tarzda veya ufak bir lekelemeden biraz daha fazla olabilecek bir kanama görürlerse endişe etmemeliler.
Hı hı.
Normal bir olay olarak karşımıza çıkmaktadır.
Hocam devam edeceğiz ama bir kısa reklam arası vermemiz gerektiğini işaret ediyor arkadaşlarım. Reklamlardan sonra sevgili seyircilerimiz tekrar karşınızdayız.